Herkese merhabalar. Amerikan Başkanı Trump şimdilik İran'ı vurmaktan vazgeçti. O yüzden bugünkü yayını biraz neden vazgeçmesi zorunda kaldığını anlatmak istiyorum. İran konusunu değerlendirdiğimizde çok önemli bir konuyu esasında atladığımızı da düşünüyorum. O da ülkenin başında olan Hamenei sadece ülkenin en üst yetkilisi değil, aynı zamanda da bildiğiniz gibi dini lideridir. Ve dini lideri olduğu için de çok farklı etki alanı vardır. Yani siyasetçiler görevden alınabilir ama kendisinin görevi çok farklıdır. Dolayısıyla şu an eğer ona herhangi bir şekilde bir suikast girişimi olursa İran'ı çok farklı bir boyutta etkiler ve İran'ın da vereceği reaksiyon da çok farklı olur. Dolayısıyla onu hedef almak veya ona karşı bir saldırı düzenlemek çok bambaşka bir boyuta getirir işi. Ve Amerika için de bu olası saldırı çok kontrol edilebilecek bir düzeyde olmaz. Sonuçta dünyanın seksen ülkesinde Amerika'nın sekiz yüz üstünde askeri üssü var ve askerleri de var. Amerikan ve İsrail'in nasıl hücreleri varsa İran'ın da muhakkak vardır ve bunların da İran devleti gerektiği zaman aynen İsrail yaptığı gibi aktif hale getirebilir. Yabancılar sadece İran'da iç karışıklık çıkartma kabiliyetine sahip değildir. Unutmayalım ki iki bin on beş yılından sonra Avrupa'nın her ülkesinde ve Amerika'ya da kaçak para karşılığında işbirliği yapacak milyonlarca genç sızdı. Dolayısıyla her ülke esasında çok sıkıntılı bir durumda olabilir. Bir de ayrıca Amerika daha iki ay öncesinde başta Afganistan olmak üzere on dokuz ülkeyi güvenlik gerekçesiyle girişini yasakladı. Amerika nasıl hücrelerini aktif hale getirdiyse İran'da intikam için her ülkede aktif hale getirebileceği hücreleri muhakkak bulunuyor. Çünkü İran devleti bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından itibaren her an kendisine karşı bir saldırı düzenleyebileceğini biliyor, bekliyor, ona göre de hazırlık yapmıştır. Sadece Husiler Kızıldeniz'e girişi engellerse bile bu inanılmaz bir ekonomik krize neden olur. O yüzden Trump konuşmalarında direkt dini lideri hedef almasa da üstü kapalı hedef göstermesinin esas amacı İran'a baskı kurmaktır. Onu hedef alması çok e, kontrol dışı bir olay yaratacağı için yapmıyor. Dolayısıyla Amerika esasında İran'dan iki şey istiyor. Birincisi Rusya ve Çin'le e, bağlarını kopartması, İkincisi de onun istediğini yapmasıdır. Ancak İran'la ilgili yaptığım ilk yayında bu saldırı esasında Amerika için bir tuzak olduğunu size söylemiştim. Ve bu tuzak Çin, Rusya ve Hindistan'la birlikte İran için çok ciddi bir avantaj haline gelebileceği de ifade etmiştim. Süreç aynen o şekilde ilerliyor. Ancak Amerika'ya kurulan tuzak sadece Çin, Rusya ve Hindistan veya İran tarafından değil, bu sefer bizzat İsrail tarafından da kuruluyor gibi gözüküyor. Şimdi size önce dün İran Dışişleri Bakanı Amerikan Fox News'e verdiği röportajdan bir kesit aktarmak istiyorum.
Why they started to shoot at people?
For one reason, they wanted to increase the number of deaths. Why? Because President Trump has said that if there are killings, he would intervene. And they wanted to drag him into this conflict. And that was exactly an Israel, Israeli plot. They wanted to drag the, the President of the United States in this conflict.
Burada İran Dışişleri Bakanı çok açık bir şekilde Amerika'ya İsrail tarafından bir tuzak kurulduğunu söylüyor. Protestoların ilk üç gününde ülkede bulunan sivil görünümlü terör hücreleri aktive edildiğini ve onlar ilk olarak polislere ve kolluk kuvvetlerine saldırdığını belirtti bakan. IŞİD'in kullandığı yöntemlerle birebir aynı olduğunu da ifade etti. Hatta e, polislerin kimisinin kafası kesilmiş, kimisi diri diri ateşe verilmiş. Ki biz de bunu kendi askerlerimizden gördük bu metodları. Eş zamanlı polislere ve halka ateş açıldığını ve ilk üç gün içinde İran devleti esasında halkın ayaklanmalarıyla mücadele değil, bizzat teröristlere karşı bir mücadele yürüttüğünü de aktardı bakan. Bunu yapmalarının tek amacı ise ölüm sayılarının mümkün olduğu kadar yüksek olmasını istemelerinden kaynaklandığını söyledi. Peki neden bu ölüm sayıları bu kadar yüksek olmasını istendi teröristler tarafından? Çünkü Bakan Bey'in de ifade ettiği gibi Trump eğer ölüm sayıları çok yüksek olursa Amerika müdahale edeceğini söylemesinden kaynaklanıyor diye ifade etti. O yüzden ölüm sayıları özellikle ulusal medyada fazlasıyla yüksek gösteriliyor. Ben açıkçası iki bin, yirmi bin, otuz bine kadar rakamlar duydum. Yani C N N, Fox gibi kanallarda. Böylece Amerika bir savaşa sürüklenecek ve içinden çıkamayacağı bir sürece girecek. Şimdi sanırım Amerika bu tuzağı gördü ve özellikle Reza Pehlevi ile görüşmeyi reddediyor Trump şu an. Hatta iyi adam ama İran'ı yönetemez dedi. Ancak dün Washington Post gazetesinde durumu adeta teyit eden enteresan haber düştü. Habere göre Rusya'nın aracılığıyla İsrail ve İran arka kapı diplomasisi yürüterek görüştüklerini ve karşı tarafta saldırı gelmediği takdirde iki ülke birbirine saldırmayacağına dair anlaşma yaptıklarını açıkladı. Şimdi bir yandan Amerika tansiyonu yükseltiyor, diğer yandan e, İsrail İran'la görüşüyor. Burada Amerika'nın bir savaşa girmesi için bir tuzak kurulduğunu çok açık bir şekilde görebiliyoruz. Şimdi gelişmeleri bu açıdan değerlendirmemiz son derece önemli. O yüzden Amerika şu an saldırmaktan vazgeçti. Dolayısıyla burada Türkiye'nin de İran'ın yanında durması Amerika için çok büyük avantaj haline geldi. Konumuz gereği biz gerçekten çok büyük bir iş başarmış olduk. Yani arabulucu olarak da. Son olarak size İranlı bir gazetecinin yayınladığı protestoların şu ana kadar oluşan hasar raporunu aktarmak istiyorum. Bu raporu dinlediğinizden sonra göreceksiniz iş gerçekten doğal değil. iki yüz elli cami ağır hasar göründüğünü raporladı. yirmi dini ibadet yerleri saldırıya uğradığını, Golestan vilayetindeki İmamiye Camii'nin girişi tamamen yıkıldığını, sadece Tahran'da beş yüzün üstünde araç yakıldığını, üç yüz altmış dört büyük mağaza ve dükkan hasar gördüğünü, dört yüz on dokuz küçük dükkan yağmalandığını ve ağır hasar gördüğünü, otuz eyalette şu an hasar tespiti yapıldığını da ifade ediyor gazeteci. Aynı zamanda R A S ve İlham Tıbbi Tedavi Merkezleri ağır hasar gördüğünü, bir kısmı yakıldığını, yüz seksen iki ambulans yakıldığını, beş nokta üç milyon dolar değerinde, e, itfaiye araçları ve malzemeleri zarar gördüğünü, bankaların uğradığı zarar da on dört milyon doların üstünde olduğunu da ifade etti. Şu an üç yüz on yedi banka şubesi tamamen yıkıldığını, dört bin yedi yüz şubenin de yüzde on ile doksan arasında hasar gördüğünü, bin dört yüz A T M ağır hasar gördüğünü, iki yüz elli A T M tamamen kalıcı olarak yakıldığından dolayı servis dışı kaldığını, elektrik altyapılarına verilen hasar yaklaşık şu an, e, en azından ilk hasarlara göre altı nokta altı milyon doların üstünde olduğunu, iki yüz altmış beş okul, bakın okul ve eğitim kurumları çok ciddi hasar gördüğünü de yazıyor. üç ana tarihi kütüphane ateşe verildiğini, sekiz kültürel ve tarihi mekan ağır hasar gördüğünü ve Tahran'la birlikte dört farklı şehirde sinemalarında yakıldığını belirtti. Şimdi bu rakamlar İran devleti tarafından değil ama bizzat sahada bu protestolar sürerken gazetecinin taradığı ve paylaştığı rakamlardır. Dolayısıyla, e, bu hasarlara baktığımızda esasında bir mantığı var bu hasarların. O da şu: devleti kitlemek. Yani insanlar para çekemeyecek, sokaklara çıkamayacak, ambulanslarla hastanelere ulaşamayacak, yardım göremeyecekler ve, e, her şeyden önce para da çekemeyecekler, yemek alamayacaklar, gıda alamayacaklar. Dolayısıyla hayat tamamen kilitlenecek ve ardından belli bir zamandan sonra kaos tamamen kontrol dışı olacak. O yüzden Amerika en azından şimdilik bu tuzağa düşmemiş gibi gözüküyor. Çünkü bu raporlar Amerika'da fazlasıyla var. Ve Trump kendisi bizzat, e, İran'daki, e, protestolar, e, zaten kendisi biliyor, e, doğal olmadığını ama bu protestolar sayesinde İran hükümetin düşeceğini de inanmıyor. O yüzden ısrarla şu an biz, e, Amerika olarak bu işe girmeyeceğiz diye söylemeye başladı. Evet, bu bilgileri sizinle paylaşmak istedim. Umarım yararlandınız bu yayından. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve beğeni yapmayı da unutmayın. Yorumlarınızdan çok yararlanıyorum ve, e, çok da destek alıyorum ve moral <laughs> buluyorum açıkçası. O yüzden şimdiden de çok teşekkür ederim. Bir sonraki yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.